Herkese selamlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Ben sizlere yarınki, daha doğrusu bugün oldu. E, bugünkü Bursa'da banko ismimden bahsedeceğim. Şimdi banko ismime geçmeden önce e, artık buraya elimden geldiğince en azından banko ismimi paylaşmakla alakalı en azından sabit kombin oynayacaklar ya da birinci altılı ganyan, ikinci altılı ganyan oynayacaklara özellikle benim de açık söyleyeyim başladığından beri keyif alarak oynadığım sabit kombineye değerlendirmek için isimler önermeye çalışacağım. Zaman zaman zaten izleyenler biliyordur. Yarıştayız kanalında e, haftada bir, yeri geliyor haftada iki ya da gündüz kuşağı oluyor. E, galop saati var. Orada da zaman zaman yayınlara çıkıyorum ama kendi kanalıma da elimden geldiğince e, paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Şimdi dün e, güzel bir bankomuz vardı. Kral Alper'le alakalı güzel dönüşler de aldım. Teşekkür ediyorum izleyenlere, değerlendirenlere. Açık söyleyeyim ben e, kendi sabit kombinemde o gün için Shiny ve e, İstanbul'daki Shiny ve Kral Alper'i tekli değerlendirseydim e, güzel bir ikramiye alacaktım ama üçlü değerlendirme olayına girdiğim için sabit kombineden maalesef bir rakam alamadım. Çiftesini de Kral Alper'in ben üstüyle de oynadım. Ama misliyi arttırmak namına bir numarayı koymadığımız için çifteden de alamadım. Ben kazanamadım yani Kral Alper'den yana. Hani bunu daha açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Zaten yakalamış olduğumuz kuponları ben gönderiler kısmında paylaşıyorum. Hani herkesin şu anlamda gönlü rahat olsun. O oraya üç tane kupon paylaşıyorsam bir tanesi rahatlıkla benimdir yani. Ben söylediğim hatlara kendim oynuyorum. Kendim de değerlendirme yapıyorum. Hani belli bir kesim gibi şablon paylaşıyorsam, yakalıyorsam bile o yani önermiş olduğum şablonla alakalı mutlaka kuponda vardır diyorum. Şimdi bir de kısaca şuna değineceğim. Ee, geçen mesela gelmeyen atlar oldu. Ama hemen altına yorumlar uçuştu. Ee, Kral Alper geldiğinde altına herhangi bir tebrikler tarzı bir mesaj gelmedi. Ha ben buna takılmıyorum, yazılmasın, önemli değil ama o kişilerin biraz tutarlı olmasını tavsiye edeceğim ki olmayacaklardır. İzleyeceklerdir de bu videoyu. Ya bu bana karşı değil yani. Kim başarılı ya da başarısızsa yani tutarlı olmasını tavsiye ediyorum. Hani adamın atı gelmediğinde eleştiriyorsun ya yani. Mesela birkaç e, ters düz konuşanlar var. Böyle ağır konuşanlar var. O zaman yürekli ol. Adamın atı geldiği zaman da e, git adamın yorumunun altına tebrik etmeyi bil. Ama nerede o kişideki feraset? Tabii ki de yok. Neyse çok fazla uzattık. üç dakika oldu. Şimdi Bursa'daki bankomdan bahsedeceğim. Şimdi ben Normalde Bursa çok fazla oynamıyorum ama şimdi bu atı o gün ben iyi oyun oynamıştım. Hem birinci şart birde hem de günün son koşusunda bu ata kombine yapıp biraz da fazla basmıştım ama bu atı maalesef fotoda kaybetmişti ve çok e, ciddi de üzülmüştüm. O isim kim? Günün üçüncü koşusunda beş numaralı Dark Glove'u ben banko olarak öneriyorum. İsteyen sabit kombinede değerlendirebilir. İsteyen birinci altılı ganyanında, isteyen yedili plasede tek atabilir. Yarışa baktığımız zaman ben Dark Love'un iki kulvarla net bir şekilde startla birlikte öne hamle yapmasını bekliyorum. Alacağı liderliği fotoya taşıyacaktır diye düşünüyorum. Zaten e, Tugay Alıcı ile birlikte aktif bir şekilde idmandalar. Zaten yarış hayatının ilk koşusunda pisti biraz ortalasaydı dıştaki at gelene kadar e, yarışı kazanacaktı ama o hamle yapmadı. Tam fotonun ağzında maalesef ikincilikle ayrılmıştı. Ben bu kez daha böyle yarış görerek tecrübe kazanan Dark Love'un ben meydana veda etmesini bekliyorum Tugay Alıcı idaresinde. Bursa'da benim net bankom olacaktır. Dediğim gibi dileyen sabit kombinede değerlendirebilir. Dileyen birinci altılı ganyanda tek atabilirler. Herkese oyunlarında bol şanslar diliyorum. Kendi WhatsApp grubumla alakalı zaten aşağıda numaram var. Bilgi almak isteyen mesaj atabilir.